Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Kalbimi kırarak adımı, ahımı aldın. Kalbimi kırarak ahımı aldın. Bakın bunu nasıl yazmışım. Yorumda bekliyorum YouTube'da. Makamından kovdun, değer vermiştim. Yerden yere vurdun, yok merhametin. Kalk git de oturma, bir daha gelme. Kalbimi kırarak ahımı aldın. Candan fazla sevdim, sevmez olaydım. Koydum yüreğime, kalbim sızlatan. Koydum yüreğime, kalbim sızlatan. Değeri bilmezsin, yazıklar oldu. Kalbimi kırarak ahımı aldın. Gönülden gönül verdim sana, onu da kırdın. Gönül verdim sana, onu da kırdın. Sevilmek bilmedin, ben seni sevdim. Sevilmek bilmedin, ben seni sevdim. Sinemi yakarak çekip gittiniz. Kalbimi kırarak ahımı aldın. Gökçeoğlu yazar, yandım sevdana. Yalvardı Allah'a, tapıyor Hakk'a. Severek bağlandım yürekten ona. Kalbimi kırdın, ahımı aldın. Benim bu videomun altında aboneye tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.